Merhabalar. Bu videoda sizlere yamaç paraşütü ile nasıl kalkış yapıyoruz ve uçuşa geçiyoruz onun hakkında kısaca bilgi vereceğiz. Genellikle yamaç paraşütü sporuyla ilgileniyorum dediğimde sporla alakalı pek bilgisi olmayan kişilerden gelen ilk yorum şöyle oluyor. Şimdi siz atlıyorsunuz ya, ya kanat açılmazsa? Öncelikle şöyle başlayalım. Yamaç paraşütü yaparken biz atlamıyoruz. Bir tepeden ya da yamaçtan kanadımız açık bir şekilde uçuşa geçiyoruz. Bir uçaktan ya da yükseklikten atlanılarak belirli bir süre serbest düşüşten sonra kanadın açıldığı spor tamamen farklı bir disiplin ve çok farklı bir spor dalıdır. Bizim yaptığımız yamaç paraşütünde ise daha önce de belirttiğim gibi kanat açık bir şekilde uçuşa başlıyoruz. Peki nasıl oluyor? Yamaç paraşütünde temel olarak iki farklı kalkış stili mevcuttur. Bunlardan ilki düz kalkış, ikincisi ise ters kalkış tekniğidir. İki farklı tekniğin de birbirine göre artı ve eksileri olmakla birlikte başlangıç pilotları genellikle düz kalkışla başlarken ileri seviyelerde daha çok ters kalkış tercih edildiğini görüyoruz. İleri seviyelerde de tabii ki her zaman ters kalkış olmuyor. Dediğimiz gibi iki tekniğin de bazı avantajları ve dezavantajları mevcut. Kalkış yapılacak tepenin yapısı, uzunluğu ya da o günkü rüzgar şiddeti gibi bazı faktörlere bağlı olarak o gün hangi teknikle kalkılacağına karar verilir ve ona göre kalkış yapılır. Peki nedir bu düz kalkış ve ters kalkış? İsterseniz birkaç düz kalkış ve birkaç tane de ters kalkış örneğini izleyelim.
Karantina geçtiğinde ve uçuşlar tekrar başladığında düz kalkış ve ters kalkışla alakalı avantaj ve dezavantajlar, hangi durumlarda hangisi tercih edilmeli gibi daha ayrıntılı videolar yayınlayacağız. Ama şimdilik hem kendimizin ve hem de sevdiklerimizin sağlığı için lütfen ama lütfen evde kal Türkiye.